Sevgili seyircilerimiz, Medeniyet Okulu'nda, şimdi de İmrenler Ortaokulu'ndayız. Ekibimiz geziyor bütün ilçelerimizi. Bakın ekip aracımız da geldi. Medeniyet Okulu'nda tiyatro ekiplerimiz her gün yüzlerce gösteriyle Konya'mızı geziyorlar. Peki İmrenler'de nasıl bir gösteri olacak? Sabır üzerine bir gösteri. Hemen izliyoruz efendim.
Geç kalmazsın evladım, geç kalmazsın. Hem atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Sabırla koruk helva olur.
Koruk ne?
Koruk üzümün olmamış hali. Koruk zamanla tatlanır ve üzüm olur. Üzümden de mis gibi helva olur. İşte böyle her şeyin bir olgunlaşma süresi vardır. Bu olgunlaşma süresini sabırla geçirmemiz gerekir.
Arkadaşlar tiyatro oyunumuzu beğendiniz mi? Şimdi bütün ilkokullar izledi tiyatroyu. Şimdi arkadaşlarımızla tanışalım. Adın ne senin?
Fatih.
Fatih, biraz kendini tanıtır mısın? Kaçıncı sınıftasın? Kaça gidiyorsun?
Ben 4. sınıfa gidiyorum.
Evet, tiyatrolar neler demek istiyorsun tiyatrolarla ilgili?
Mesela ben ümiti öğrendik. Bütün konuları öğrendik böyle hoşgörü, cömertlik. Çok seviyoruz tiyatroyu. İnşallah bir daha gelirsiniz. Sabırı da öğrendik bugün. Çok mutluyuz.
Harikasın canım. İnşallah sizler böyle memnun olursanız bu projeler devam edecek. Evet, 4. sınıflarla devam edelim. Sen kendini tanıt.
Adım Hasan, soyadım Açıkbaş. Çok öğrendik bu konuları. Sabır, bugün de konumuz sabırdı. Tahir Akyürek'e çok, çok teşekkür ediyoruz.
Canım benim, harika. Dergileri okuyorsunuz değil mi?
Evet.
Oradaki anlatılan her şeyi takip ediyorsunuz. Biz de her ay geleceğiz sizlere yeni dergilerimizde. Bu ayki konumuz neymiş?
Sabır.
Sabır. Sabırlı biri misin?
Yok.
Yapma ya. Ne oluyor peki? Yani
Valla sabır yapamıyorum. Böyle çıldırıyorum.
yapma ya. Yapma. İnşallah önlersin onu.
Valla evet.
Sabırlı olmak güzel ama değil mi? Kardeşin falan biraz böyle şey mi oluyor? Var mı kardeş?
Var.
Abi.
Ablam var.
Ha, sabırlı olman lazım. Onun da olması lazım.
Evet.
Canım benim, harika. İnşallah sabırlı olmayı öğrenmişsinizdir biraz.
Evet. Biraz öğrendim.
Biraz daha çeki düzen vermeye çalış ki projede amacına ulaşmış olsun. Sabır çok güzel bir meyve değil mi?
Evet.
Evet sevgili seyircilerimiz, bütün ilçelerimizi geziyoruz, dolaşıyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Hüyük İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Süleyman Ünal Bey ile birlikteyiz. Hocam ekibimiz geziyor tiyatrolarla. Neler diyeceksiniz Medeniyet Okulu ile ilgili?
Bunun için öncelikle Büyükşehir'e ve sizlere, ekibinize çok teşekkür ederiz. Burada bu çocuklarımızın tiyatroya gitme şansları yok. Tiyatro ayaklarına geliyor ve bu değerlerin bu yaşlarda öğrenilmesi Çocuklar için ve bizler için, geleceğimiz için çok önemli. Biz ilaveten Büyükşehirimizin yaptığı, başlattığı bir projeye milli eğitim olarak da katkıda bulunmaya devam ediyoruz. Okullarımızda sabır, hoşgörü, iyilik ve mütevazilik konularında şiir kompozisyon yarışmalarımız devam ediyor. Buna ilaveten bu okulumuzda bir de İyilik Melekleri diye bir projemizi başlattık. Bu projemiz çocuklarımız evlerde yaptırdıkları annelerine ürünleri buraya getiriyorlar ve kendileri bunları satın alıyorlar. Elde edilen gelir de gelir durumu iyi olmayan ve ihtiyaç sahibi olan çocuklarımızın elbiseleri, ayakkabısı veya kitap, dergi vesaire şeklinde ihtiyaçları gideriliyor. Bu da bizim için bir başlangıç oldu. Büyükşehirimize ve ekibimize çok çok teşekkür ediyoruz sizin aracılığınızla.
Hocam o zaman bir görelim. Ne melekleri? İyilik melekleri.
İyilik Melekleri.
Çocuklar iyilik melekleri. Bunların hepsi melek zaten maşallah. Şu çocuklara bakın. Şu iyilik melekleri projesini bir görelim yerinde Seyhan gel. Evet sevgili seyircilerimiz, okulumuzun müdürü Fatih Topgün hocamla birlikteyiz. Hocam İyilik Melekleri projesi de gayet güzel olmuş. Tebrik ediyoruz.
Evet, projemiz devam ediyor. Hoş geldiniz öncelikle okulum ve öğretmenlerim, öğrenciler adına. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu Medeniyet Okulu projesi kapsamında bizim öğrencilerimiz de biz de bir şeyler yapalım dediler. Paylaşmak güzeldir dediler. Bu İyilik Melekleri projesini başlattık. İhtiyacı olan öğrencilerimize gelirlerini dağıtıyoruz. Ekibimize teşekkür ediyorum.
Bunu da aileler getiriyor.
Evet, öğrenci annelerimiz ve
Getiriyor, satılıyor ve ihtiyaç sahibi öğrencilere ihtiyaçları karşılanıyor.
evet, öğretmen eşlerimiz, öğretmenlerimiz getiriyorlar.
Oo, ne güzel.
Aileler, veliler hep beraber gelirini dağıtıyoruz. Paylaşmayı çocuklarımızla beraber yaşıyoruz.
Harika. Sevgili seyircilerimiz, gezilerimiz devam edecek. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.